Videoyu durdurdun, soruyu önce kendin çözmeye çalışıyorsun. Ben çözüme geçiyorum. Soruda bize boyalı üçgenlerin alanlarının birbirine eşit olduğu söylenmiş. A'ya A diyebilirim. Alan yerleştirerek başladık. Alan yerleştirerek devam edelim ve bu dörtgenin alanına da B kadar diyelim. Dörtgenin alanına B kadar dedikten sonra oluşan üçgenlerde alanlara bakar mısınız arkadaşlar? ABC üçgenin alanı A artı B kadar değil mi? Benzer şekilde DBE üçgenin alanı da yine A artı B kadar. Meğer bu üçgenlerin alanları birbirlerine eşitmiş. Alanları birbirlerine eşitken bir de ortak köşeleri var. Ortak köşelerinde bulunan açıya alfa kadar desek. Alfa kadar dedikten sonra bunların alanlarını sinüs alan formülleriyle hesaplayıp birbirine eşitlesek, birbirine eşitledikten sonra muhtemelen x'i bulacağız o denklemden. Şimdi ABC üçgenin alanını hesaplıyorum. Sinüslü alan formülü neydi? 1 bölü 2 çarpı kenar uzunlukları. Kenar uzunluklarımız 15'e 8. 15 çarpı 8 çarpı arada kalan açının sinüsü sin alfa. Eşittir neye? DBE üçgenin alanına. 1 bölü 2 çarpı kenar uzunlukları. Kenar uzunluklarımız neler? 10'a 8 artı x. Öyleyse 10 çarpı 8 artı x çarpı arada kalan açının sinüsü sin alfa. Şimdi bu eşitlikte sin alfaları sadeleştiriyorum. X, x de buradan 4 olarak elde ediliyor.